Reis istersen ittirebilirim.
Efendim?
İstersen ittirebilirim seni.
Olur abi ya. Şu benzinliğe kadar ittirebilirsen on numara olur.
Tabi tabi sen öyle geç. Dörtleri yakalım baba.
Şuradan.
Aynen öyle bir şey yapsak daha kolay olur. Şöyle. Şu şekil. İkisini bir ederiz olmadı. Aynen ben ikisini bir bağlayayım. Ben de ip vardı normalde de sanayide kaldı anasını satayım ya.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
O bize her iş var. İnşaattan geliyorum şimdi. Bilsem inşaattan urgan getiririm. Aa. Heh, şu şekil. Baba. Abi, benzin mi bitti?
Evet abi ya.
Aslında benim motordan da çeksek çekebilir miyiz?
Efendim?
Benimkinden çekip koysak.
Var mı ki abi pet şişe veya kablo? Altı.
Sen mi alacaksın, o mu alacak?
Ben alacağım ben.
Görev başarılı.
Eyvallah abi. Dur bir şöyle yapayım da.
<laughs> Ne demek? Baba bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen salim geldin ya, gerisi kolay.
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Ne demek? Çektim seni bu arada baba.
Video mu?
<laughs> Tabii bak çekiyor ya.
Aa, <laughs> var mı kanal falan abi?
Kamerayı dün aldım. Bak kamerayı dün aldım. Video sana nasipmiş.
Buyur abi. Ha.
YouTube'da paylaşsam senin için sıkıntı olur mu?
Sıkıntı yok abi, sen kanalda söyle de.
Şu Instagram adresinin olduğu hesap var ya.
Bir dakika, bir dakika, acele etme.
Buyur abi.
Şu Instagram hesabının olduğu adres var ya. Orada bütün her şeyin linki var. İşte TikTok'tur falan filan hepsinin linki var.
Tamamdır abi. Çekeyim de.
Resmini çeksen. Şunları atayım çantaya. Baba motorcunun dostu motorcu. Diğerlerinden dost olmaz.
Harbi öyle abi, aynen öyle.
Üstüne atayım şuraya. Heh, tamam. Valla görev başarılı, ben kaçar.
Eyvallah abi, hakkını helal et ya.
Helal olsun baba, ne demek. Allah'a emanetsin.
Görüşürüz abi. Tamamdır abi, numara.
Bize mi çekeceksin?
Kaç çekeceğim aynen.
Marketten çektim 4 numarada. Veysel avına bak da şu arabayı ben.
Görüşürüz abi, hayırlı günler.
Hadi görüşmek üzere. <laughs>